Süleyman Baba, Orhan Baba ne istedi?
Zehir istedi baba.
Rahatsızlığı var dedin.
He.
Ne rahatsızlığı?
Kalp. Ama iyicim değil.
Ama bak kalbinde bir şey olursa Allah etmez.
Bana, bana dokunmaz diye.
Benlik bir şey yok değil mi?
Bana dokunmaz diye baba.
Söyledin mi sen kendine bak çok acı diyedik.
Ben söyledim ya.
O zaman ok yaydan çıktı değil mi Süleyman Baba? O zaman kamera sende. Bak çek beni şimdi paşa, sen de beni çek. Devam edelim. Abi zehirden attık. Bir tık daha attık değil mi?
Ha.
Of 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 Silo baba.
Allah'ına kurban senin.
Seni yaradana kurban. Silo. Yeni yeni bir silo. Aa bak yeni bir silo videomuz abi.
Acayip bana ver bana ya.
Cafer Ceylan İnşaat'ta abi pert etmeye devam. Bak kalbi durursa bak benlik bir şey yok ha, Allah etmesin. Orhan abi ha, Allah yardımcın olsun. <laughs> Bu acının nasıl bir acı olduğunu biliyorlar mı acaba? Daha önce yedi mi?
Vallahi. Yok.
Yemedi. Bir ilki yaşayacak. Yerken de videosunu senden bekliyorum baba, tamam mı?
Tamam abi.
Aha da bu. Gel baba gel. Gel baba gel. Dünyanın en acısı. Memleketin en acısı. Yeni Güneş Mahallesi'nde Orhan Baba'yı pert etmeye devam. Gel mutluluk suyu sıkak baba. O da bunun mutluluk suyu o zaman. Memleket, memleket. Kapat.